<coughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizle Adventure Map'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Evet. Böyle bir yerde durduk. Elimizde hiçbir şey yok. Of arkadaş ya. Burada bir chest var. Arkadaş bir şey kıramazsın dememiş yani. Yani beyler. Beyler. Yani bana niye o taş gelmedi bilmiyorum. Hoppala. Oba, Golden Apple. Yes be. Giyelim şunları. Yalnız çok artist olduk. Neyse. Fazla havaya girmeyelim yoksa havamızı bize yedirtirler. Oo. Beyler. Ve daha başlamışlar. Golden Apple. Oh be. Beyler dünya varmış ya. Hadi ya. Yalnız piramidin içine kadar arkadaş yapmış. Oo ben yanıyorum. Oba. Oba. Yolun mu gibisi? Yo, diye öyle de atlayabiliriz yani. Ha, atlayamazmışız. Golden Apple gücü. Ne kadar kaldı? Aa, o daha 4 dakika. Tabii. Bunun içinde ne var? Al işte ya. Neyse. Abo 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 abo. Oh. Aa, bu kadar mıydı map ya? Ben daha uzun olacağını düşünüyordum. Neyse arkadaşlar. Yeah, slash go mode bir diyelim. Yapmış arkadaş beyler. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Twitter, Facebook yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.